YENİDEN Refah Partisi'nin Düzce Belediye Başkanı adayı ünlü şarkıcı Davut Güloğlu seçim çalışması yaptığı sırada üzerimizde polis baskısı var demiş. Kendisine tepki gösteren seçmenle tartışmıştı. Düzce Valiliği Güloğlu'nun o iddialarına yanıt verdi.
Başkan elinde mikrofon var. Bağırmana gerek yok. Biz seni duyabiliyoruz.
Ya bak o aslanım, sen nerelisin?
Ben buralıyım abi.
Ben de buralıyım.
E, ben de buralıyım.
Ha, ha.
E, ne olacak şimdi, sen bana mı vuracaksın?
Ya sana niye vurayım?
Yerel gazeteciler tarafından tehdit edildiğini söylemiş, Düzce'de büyük baskı var, evime yirmi polis geldi, yanlış oldu deyip gittiler demişti. Ünlü şarkıcı Davut Güloğlu'nun o iddialarına valilikten yanıt gecikmedi.
Bu sevdalı uşak, sensiz ne, sensiz ne, sensiz ne kadar yaşar?
YENİDEN Refah Partisi'nin Düzce Belediye Başkan adayı Davut Güloğlu seçim çalışması için gittiği bir kahvehanede o iddialarını dile getirince tansiyon yükselmiş, hatta bir seçmenle tartışmaya başlamıştı.
Sen buraya tuttular bir gönderdi oğlum.
Başkan beni satın alacak para daha üretilmedi.
Düzce Valiliği Güloğlu'nun polis baskını iddiasına yazılı açıklamayla yanıt verdi. Dolandırıcılık operasyonunun düğmesine basan ekipler gittikleri adreslerden birinde Davut Güloğlu'yla karşılaşmıştı. Bunun nedeni de Güloğlu'nun emlakçı aracılığıyla şüphelilerden birinin evini kiralamasıydı.
Başkan elinde mikrofon var. Bağırmana gerek yok. Biz seni duyabiliyoruz.
Ya bak o aslanım, sen nerelisin?
Ben buralıyım abi.
Ben de buralıyım.
E, ben de buralıyım.
Ha, ha.
E, ne olacak şimdi, sen bana mı vuracaksın?
Ya sana niye vurayım?
Konunun olay günü Davut Güloğlu'na anlatıldığı ve arama yapılmadan ekiplerin olay yerinden ayrıldığı da vurgulandı.
Tanıdın mı gözlerim sana dert çekti.